Sen neden erken kalkıyorsun her gün? Niye her gün aynı saatte kalkıyorsun? Saat 5.30'dan beri ayaktayız. Hava daha karanlık. Aydınlanmadı bile. Evet, şu an saatlerimiz. Şöyle göstereyim. 6'yı 43 geçiyor. Ve Melisa uyumuyor. Kaç saattir uyutmaya çalışıyorum. Neden uyumuyorsun sen? Sen neden uyumak istemiyorsun? Daha da uyumaz değil mi aşkım? Gün bayağı bir erken başlıyor bizde. Akşam da erken bitiyor aslında da saat 8-8.30'da da Melisa uyuyor. İşte saat 5.30-6 arası kalkıyor. Şimdi sallayacağım, belki uyur. Pek uyuyacak gibi de durmuyor ama şansımı deneyeceğim.
Merhabalar, YouTube kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Açılışı sizlerle kahvaltıyı hazırlayarak başlattım. Ondan sonra da şöyle bir Melisa'mın üstünü değiştirdim. İçeriye süpürge vuracağız beraber.
Böyle bakalım gün boyunca artık gidişat neyi gösterirse onların videosunu çekeceğim sizlere. Kanalıma halen abone değilseniz abone olup beğeni tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Kızçelerim de yanımda. Miray'ım burada. Lina'm orada oyun oynuyor. Ben hala yastık kılıflarını geçirmedim. Bir önceki videoda videoyu izleyenler bilir. Yastık kılıflarını yıkamıştım. Halen onları geçirmedim. Böyle daha iyi. Hem onları kızlar böyle geçireceğim aslında da bugün. Birazdan geçiririz beraber. Hem ama şey yapmayacağım, koymayacağım buralara. Çünkü kızlar zaten yerlere atıp basıyorlar üstüne. İşte bir şeyler döküyorlar. Bir süre orada kalsın. Bu şekilde kullanayım. Koltukları zaten gelen giden de yok. Biri falan geldiği zaman koyarım geri yerine. Böyle canlarım. Melisa da uyuyacaktı aslında da. Uyutmaya çalıştım. Uyumadı. Geri koydum yürüteçine. Biraz daha oynasın. Saatlerimiz şu an 11'e 2 dakika falan var. Melis birazdan saat 12.30 gibi de Miray'ımı hazırlarım okula.
Anne bak sana
Ne yaptın?
kaymak yaptım.
Kaymak mı yaptın? Oyun hamurundan kaymak yapmış. Kendine evcilik oynuyor. Burnumu çekip duruyorum. Çünkü grip olmuşum ve burun akıntım var. O yüzden arada böyle çekiyorum. Kusuruma bakmayın lütfen. Ben şöyle içerileri de süpürdüm. Toparladım. Yerleri de süpürdük. Lina, işte bu sefer Melisa'yla süpürdük. İsimler hala karışıyor bende çok olunca. 3 tane çocuk olunca, üçü de kız olunca ne oluyor Melisa? İsimlerimiz karışıyor. Anne karıştırıyor. Melisa'ya Lina, Lina'ya Melisa, Mira'ya Lina. Öyle karışıyor arada. Şöyle size bir göstereyim ortalığı da.
Otururken çok dağınık.
Dağınık mı? Ne dağınık anneciğim, gayet toplu.
Yok, dağınık değil diyorum işte.
Evet, şurada çay bardağımız hala orada. Kızlara çay doldurdum. Burada da var. <gasps> Burada da benim küçük prensesim var. Tombişim varmış benim burada. Şöyle şuraları da, mutfağımı da toparladım kahvaltıdan sonra. Şöyle kızlara kek yapmıştım. O var burada. Şimdi birazdan çay içeceğim.
Şurası bak. Benim mesela şimdi.
Her yer toplu.
Anne mesela niye yürütücü sürekli ayağımı esiyor.
Ya anneciğim onu aldım ki rahat yürüsün diye.
Hocam da ayağımı
Ama ne yapalım bilmiyor. Değil mi Melisa? Bilmiyorum de.
esiyor.
Böyle burası şu an dağılmaya başlamış ve gün içinde her taraf oyuncak oluyor. O yüzden burayı ellemiyoruz. Ek gıda sürecim hakkında yorumlar alıyorum arkadaşlar. Hani nasıl gidiyor, ne veriyorsun gibisinden sorular geliyor. Onlara da bir açıklama getirmek istiyorum. Canlarım, ben 6 aydan beri Melisa'ya ek gıda vermeye başladım ve bunu tadımlık olarak veriyorum. Şöyle söyleyeyim, Melisa'ya özel ekstradan bir yiyecek hazırlamıyorum. Ben ve kızlar ne yiyorsa ona da o şekilde veriyorum. Ama şöyle bir şey, mesela 8. ayında ne vermem gerekiyor? Mesela sebze, meyve olarak neyi yemesi gerekiyorsa ona ağırlık veriyorum ve onları yedirmeye çalışıyorum. Onun dışında alerjen ürünleri kesinlikle vermiyorum. Bir yaşından önce verilmemesi gereken ürünleri, mesela bal, süt, yumurtanın beyazı, domates, bu tür şeylere dikkat ediyorum. Geçen ayın 26'sında Melisa'nın sağlık ocağında kontrolü vardı. Kan alındı, kanlarına bakıldı ve biz kan grubunu öğrenmemiştik bunun öncesinde. Kan grubunu da öğrendik. Babasıyla aynı, babası Miray ve Melisa'nın kan grubu aynı. Benle Lina'nınki de aynı. 3'e 2'yiz şu durumda. Neyse, kanlar alındı. Herhangi bir kan ilacı vermedim ben Melisa'ya. Sadece kendim çok iyi beslenmeye dikkat ettim. Kansızlığı da çıkmadı. Çok şükür kan değerleri gayet normal. Vitaminlerinde herhangi bir sorun yok. Ve Melisa'mızın 8 aylık bir kız bebeğin olması gereken kilonun Melisa şu anda üst sınırda. Yani biraz daha fazla almaması gerekiyor. Ya işte dediğim gibi tadımlık veriyorum. Her şeyden tadına baktırıyorum. Bu şekilde 1 yaşına kadar devam edeceğim. Sütüm yetiyor. Melisa daha öncesinden herhangi bir mama takviyesi almadı. Sadece anne sütüyle besleniyor.
Buna rağmen kilomuz üst sınırda. Dediğim gibi tadımlık vermeye devam edeceğim. Vitaminlerinde de bir sorun çıkmadı. Kanında da herhangi bir problem yok. Demek ki doğru ilerliyorum. Çünkü kızlarda da o şekilde yaptım. Kızlarda da bir sorun yaşamadım. Yani bu benim fikrim, bu benim düşüncem, bu benim uygulama metodum. Herkesinki farklıdır. Her anne çocuğunun iyiliğini ister. Ben bu şekilde ilerliyorum ve herhangi bir sorun problem de yaşamadım kızlar. Buna da burada bir açıklama getirmek istiyorum. Ve bazıları var böyle mesela yumurtayı, pekmezi, peyniri, işte cevizi böyle karıştırıyor, iç içe koyuyor, bir bulamaç şeklinde çocuğa yediriyor ya. O bana biraz tiksindirici geliyor. Hani ben olsam yer miyim onu, yemem. Benim kendimin yiyemeyeceğim bir şeyi ben çocuğuma neden yedireyim? Onları böyle tek tek ayrı ayrı vermek daha mantıklı geliyor bana. Ben o şekilde uyguluyorum. Ve bununla da bir açıklama getirmek istedim. Umarım sorularınıza bir yanıt olmuştur arkadaşlar.
Şöyle revani tatlısı yapacağız arkadaşlar.
Hatta sadece yumurtayı annem kırıp koyacak ama şunun arasını ben döküp ben çırpacağım.
Evet, ben sadece yumurtayı kıracağım. Diğer kalanlarını kendisi yapmak istiyor. Benim kontrolüm altında yapacak. Şöyle malzemelerimiz: 1 su bardağı un koyacağım. 1 su bardağı irmik, 1 su bardağı yoğurt, 1 çay bardağı yağ, 1 vanilya, 1 kabartma tozu, 3 tane de yumurta. Bunları birazdan çırpacağız ve 180 derecelik fırına vereceğiz. Burada da şerbetimiz oluyor. Şerbete de 3 su bardağı şeker, 3 bardak da su koyduk. Şimdi buna yarım limonu sıkacağım. 1-2 dakikada öyle kaynatacağım. Ve şerbetimizi kapatıp kekimizin yapımına başlayacağız revani'nin.
Evet arkadaşlar, bir bardak da şeker vardı. Onu unutmuşuz. Bir bardak şekerimizi ve 3 tane yumurtamızı kırıyoruz ve çırpacağız bunu köpürene kadar, tamam mı? Yorulduğunda bana söyle.
Tamam.
Normal kare borcamım olmadığı için bunun içinde yapacağım arkadaşlar. Eğer normal şu tepsiye yaparsam keki bayağı ince oluyor. O yüzden bunu da yapacağım. Umarım güzel olur.
Bunu çıkardım arkadaşlar. Bunu da yapacağız. Çünkü iç harcı biraz az gibi geldi. Buna koyarsam gene çok ince olacak. Canlarım, revanim çıktı. Şöyle güzel de kabardı. Dilimledim ve şerbetini döktüm. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra soğuk şerbeti üzerine döküyoruz canlarım. Ben öyle yapıyorum. Şimdi burada biraz soğusun. Soğuduktan sonra streçleyip buzdolabına atacağım. Yarın artık tüketiriz.